Selamlar. <laughs>
Merhaba.
Vales hoş geldin.
Hoş buldum.
Duydum ki e, çok büyük bir özür borcu olduğunu düşünmüşsün.
Alfalar asla özür dilemez.
<laughs> Yani diyorsun ki özrü ondan sonra ederim.
Saf değil misin?
<laughs> Vales seni var ya döverim. <laughs> Gerçekten seni var ya döverim.
Tamam, tamam şaka yapıyorum.
Safım falan ama döverim.
Böyle iyi anlamda saflık.
Bak Vales'te de böyle bir şey var. Saf diyor. Saf diyor. Sonra özür diliyor mesela. Ne olmuş oluyor? Bana saf demiş oluyor. Ben öyle kalmış oluyorum yani. <laughs>
Evet sen saf oluyorsun işte.
Evet bak alfa yazıyor chat sana.
Evet şaka yapıyorum.
Yani niye birileri terslenince alfa oluyor ben de onu anlamış değilim.
Ben seni terslemedim ki ama.
Şaka yaptım zaten biliyorum canım. <laughs> Terslemediğinin farkındayım. E videoyu beğendin mi tekrardan izlediğinde?
Güzeldi ya.
Hmm.
Hani tekrar izleyince ve biraz ben şey yapmışım gibi geldi hiç o şekilde yapmamıştım orada. Hani hiç.
Ne yap? Evet, Enes de böyle sanki seni kötü göstermek için böyle en şey kısımları kes.
Hani
Gerçi o sonda o kısmı kesmiş ya iyi yapmış bence Vales. Ne düşünüyorsun?
ha, o sonu evet o, o olsa daha kötü olurdu ama onda bir şey yok.
<laughs> Evet evet. Vales normalde sonunda bana bir görüntü atıyor da. Neyse kendi profil o kendi profil resmiymiş normalde hiç bahsetmeyeceğim şimdi.
Evet, bir tane fotoğraf atıyorum. Ondan sonra özür dilemiştim ama bak orada yanına özür dilerim sana.
Evet özür dilemiştin.
Fotoğrafı gösterip. Ama o, o videodan çıktığına göre özür dilemem gerek yok sanırım.
<laughs> Efendim?
Videodan çıkıyor ya şu an özür dilemem gerek yok sanırım. O fotoğraf yok ya.
Yok yok gerek yok zaten. Yok. <laughs> Gerek yok.
Dilemem zaten.
Vales.
<laughs> Efendim.
Benim asabımı bozma.
Tam üzgünüm.
Alfa.
Vallahi döverim seni. <laughs> Bak gerçekten. <laughs>
Tamam şaka yapıyorum.
Bak gene şaka yapıyorum diyor ya. <laughs> Neyse bir şey daha soracaktım. Unuttum ya.
Ha, sor.
Unuttum unuttum.
Unutmuş nasıl söyle?
<laughs> Hani unuttum şeyi nasıl sorayım? <laughs> Evet chat Vales'e sormak istediğin şey var mı? Vales burada takip ediyor musun chat'i?
Ediyorum.
Evet Vales'e sormak istediğiniz bir şey varsa hazır buradayken Vales'in Twitch'i var mı? Yok sanırım değil mi Twitch'in?
Var var.
Ee, yani kullanmıyorum. Bir buçuk yıldır falan. Hiç açmıyorum yani.
Hmm. Uğraşmıyormuş kendisi.
Düşünüyor musun peki?
<laughs> Hayır. YouTube güzel. Ama ona da çok uğraştığımı söylemez şu aralar.
YouTube'un evet evet. Sanırım böyle bir video çekip bırakıyormuşsun iki üç ay sonra. Tekrardan atıyormuşsun falan değil mi?
Evet.
<laughs> Ya bu da bu da alfalıktan mı?
Eğlencesini yapıyorum. Bu da Alfalıktan evet.
Hani bu da alfalıktan. <laughs> Ya salak salak şeyler sormayı submod almak zorunda kalmayayım ya. Submod, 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 submod. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten ya. Cidden.
Ha, chat'e bakmıyordum.
Neyse iyi ki bakmıyordun zaten cidden. Yani bunlar da bir araya geldikleri böyle ilginç bir popülasyon oluşturuyorlar gerçekten.
<laughs> İyi bakalım.
Twitch öyle.
Evet. Şu Never Walk Alone'u bir banlayabilir miyiz ya?
bir doksan beş falan boyum.
Vales abi neden bu kadar uyusun demiş sana uyuşuk diye biri.
Yüz değilim ki.
<laughs> O alfa konuşma stili galiba.
Evet, o az önce alfa konuşmasıydı. Normalde o yüz değilim.
<laughs> Teşekkür ederim demişsin. Neyse tamam. Evet Vales, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı chat'e? <laughs> Allah belanızı versin diyebilirsin.
O yok bir şey ya. <laughs> Hayır.
Ha efendim?
Böyle devam.
Anlamadım, ben kulaklığımı düşürdüm.
Ha, böyle devam dedim.
Ha okey tamam. <laughs> Teşekkür ederiz geldiğin için. Şu an plebleri salamıyorum çünkü yani şeyler biraz.
Ben teşekkür ederim.
Şu an ilginç ilginç sorular soruyorlar. Ee, o yüzden onları salamıyorum.
Ben cevaplamam ki.
Kend... Efendim?
Ben cevaplamam zaten.
Ha, biliyor...
Fa- fark ederim ya soruları.
Ay, biliyorum sen sağ solun belli olmaz şimdi.
<laughs> Yok olur.
<laughs> Aynen. Sonra cevaplayıp belki özür dilersin. Onu da bilemedim ki.
Ben özür dilemem, cevaplarım da.
Allah Allah. <laughs> Bak gene ben cevaplarımı da özür dilemem diyor. <laughs> Allah'ım. Like şelalesi diye bağırsın diyor. Emir Arıkan.
Yok, o sadece videolarda.
<laughs> Aynen ya arkadaşlar siz de şaklaban yaptınız çocuğu burada. İki dakikada.
Her palyaçonun bir hikayesi vardır.
O ne alaka mesela?
Ne bileyim, orada söyledim öyle.
Ha bir alakası yok yani. Elindeki o kitaptan şey değil değil mi?
Ben kitap hiç okumadım bile. Kitap öyle duruyordu elimde.
Evet, onu niye getirdin?
Şöyle kenarda duruyordu, alayım dedim elime.
Orada mı duruyordu?
Yoksa hı hı, yoksa bizde Alfa'nın kitabı var.
<laughs> Allah'ım.
Yazarım ben.
<laughs> Yazar mısın? Alfa'nın kitabını mı yazdın?
Evet.
<laughs> Neyse chat'e de bir daha at da çok meraklılar senin bu alfalığına. <laughs> Evet. Ner- neredeler lan bunlar? Kimse yok yine. Ama o, o bir tanesi de demiş ki yazmış ama okumamış. İyi de yazdığı şeyi niye okusun ki? Ben de hemen var ya laf çarptı diye o falan diyecektim. <laughs> Yeterli. Allah Allah. <laughs> Ne alaka ya? Bir de kalkmış Instagram'ı paylaşmış. Doş ne alaka? Niye Instagram'ı paylaştın? <laughs>
Reklam.
Ay durup dururken chatler konuyla da hiçbir alakası yok yani.
Vales abi, Enes nerede? Enes Twitch'e pek uğramıyor ya sanırım.
Ha, oyun oynuyordu en son.
Twitch'te.
Ha yok şimdi yani Twitch'e girmiyor da.
Ha.
Şimdi oyun oynuyorduk en son.
Ha, oyundaydınız. Artık bir C S atarız ya.
Atarız. Bayağıdır oynamıyorum C S ama Warzone oynuyoruz şu aralar.
Aynen. Ne oynuyorsunuz?
Call of Duty, Warzone. Yeni çıktı.
Ha evet. Ka- Berk oynuyormuş ve Berk bana şey dedi.
Berk, Berk oynamaya gitti ya bir oyun.
Kesinlikle bu oyuna başlamamalısın dedi. Çünkü hiçbir şekilde anlayamazmışım. Öyle söylüyor kendisi.
Evet zor bir oyun biraz.
Yani sıktık. Ha, kod.
Yani koskoca Anna Deniz.
Harbiden koskoca anladınız. C S'de herkesin kafasına sıkıyorum bir tane bir tane.
Yok,
Kod
Oynuyor musun sen C S?
vazgeçtim.
C S iyi oynarım. Yani bugün çocuğun teki beni kötü oynayışından tanıdı ama neyse, iyi oynarım yani. <laughs> Çocuk bana dedi ki bu kadar kötü oynayan biriysen kesinlikle Anna Deniz'sin dedi yani. Fake olmadığımı böyle anladı.
<laughs>
<laughs> Bayağı iyi oynarım. <laughs> Topa sıkarım aynen.
Topa sıkmak ne? Onu duydum ben.
C S'de arkada bir tane top oluyor biliyor musun?
Anlamadım.
Ee, terörist kısmında başladığında.
Aslında.
Dust iki'de. Teröristlerin alanında bir tane top oluyor yani, futbol topu.
Hayır. Hiç o topa sıkmadım.
Topuğa mı sıkıyorsun sen genelde?
Bilmiyorum. Kafaya.
<laughs>
Alfa.
Alfa. Önce kafaya sonra topu. <laughs> İyi bakalım. O zaman ben videoya geçiyorum. Teşekkür ediyorum. Gene gel.
Ama o zaman iyi yayınlar. Görüşürüz gelirim.
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. İyi oyunlar size. Şey, Enes'e selamlar.
Teşekkürler. Onun da selam vardır.
Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet. Bir tek Enes'e mi? O Enes'le oyun oynuyorlarmış. O yüzden Enes'e selam söyledim ya. Allah'ım yarabbim. Bir tek Enes'e mi diyor? <laughs> Troll alayım mı? Geliştiriyor. Topu al- Hayır ya, tabii ki topu alıp geliştirmiyorum ya. Saçmalamayın. Saçmalamayın. Tabii ki öyle değil. Ya üşüyorum, yayına devam etsem mi etmesem